Evet, Yaşar Hanım geldi. Bunu Yaşar Hanım'ı çoğu insan hemen hemen tanır. O da bir bağımlı annesi. Yıllardan beri oğlu çoklu madde kullanıyor. Gitmiş zorunlu tedavi çıkarttırmış çocuğuna. Ondan sonraki hikayeyi de Yaşar Hanım'dan dinleyelim.
Zorunlu tedavi çıkar. Vasiliğini al. Al götüreceğiz Manisa'ya yatıracağız dediler. 2 ay geçti. Gittim vasiliğini aldım, mahkemesini çıkarttım, bitti. Ama polisler Zeytinköy'e iki kere gitmişler. Biz bulamadık. 8'de almaları lazımmış. 8'den sonra olmazmış. Çünkü tahliller 8'de bitiyormuş. Yalvarıyorum polislere ya, diyorum ki alın bir gece yatsın hastanede. Gece yatış parasını ben vereyim. Oradan sabah tedaviye götürün diyor. Hayır, prosedür böyle diyorlar. Sokakta yaşayan çocuğu ben sabah 8'de nereden bulayım? Zaten Zeytinköy'e gitmişler, sormuşlar. Şimdi eve geliyor, elimden telefon alıyor, sen polisleri çağırırsın diye. Ben ne yapacağımı şaşırdım. 2 ay oldu, mahkeme bitti, vasiliğim halloldu. Hala polisler alacaklar Abdullah'ı şeye götürecekler, tahlile götürecekler, Hastaneye götürecekler ama yok.
Hastaneye götürecekler. Doğukan, şimdi biz ne istiyoruz biliyor musunuz bu devletten? Bu çocuklar sokakta yaşıyor. Bu çocukları sabah 8'de götürme gibi bir şansımız yok. Madem zorunlu tedavi çıktı, zorunlu tedavi aileler zaten niye çıkarıyor? Bu çocukları tedaviye götüremedikleri için çıkarıyorlar.
Yani.
O yüzden onu akşamdan alıp ya da günün herhangi bir saate alıp bir gün karakolda bekletirler. Mantık. Gerçi kanunlar mantıkla yürümüyor. Onun bilincindeyim ama zorunlu tedavi keyfe keder olmamalı. Ben zaten çocuğumu ikna etmiş olsam ben o zorunlu tedavi çıkarmam. Götürür çocuğumu yaptırırım.
Yani ben götürebilsem zaten çocuğumu hastaneye kendim bile götürürüm. Ama gelmiyorlar. Ancak polisten korkup da gelecekler. Onu da almıyorlar. Vallahi şaşırdık kardeşim ya. 2 ayı geçti. Mahkeme bile bitti. Mahkeme sadece polisten rapor bekliyor. Ben gidiyorum mahkemeye. Kardeşim biz senin mahkemeni bitirdik. Raporunu getir yatıralım Manisa'ya diyorlar. Ama bunlar polisler bunu almayınca ben ne yapayım? Hadi söyleyin bir bana. Bu devletin bu yapacağı bir iyilik varsa insanlara tam yapsın. Yarım yamalak yapıp da salmasın sokağa milleti. Çocuklar zaten sokakta.
Göstermelik zorunlu tedavi olmasın. Zorunlu tedavi gerçekten olsun. Biz bunu istiyoruz.
Yani.
Zorunlu tedaviyi gerçek yapsınlar. Göstermelik değil. Ha, biz bu kanunu çıkarttık, zorunlu tedaviyi çıkarttık ama biz sadece sizi oyalıyoruz diyorlar bize.
Aynen öyle vallahi. Aynen öyle. 2 ay oldu, 2 ayı geçti. Her gün telefon açıyorum. Utanıyorum artık aramaya. Mesaj yazıyorsun. Abam ne oldu? Ablam şu oldu mu? Aa abla, biz ne yapalım? İşte meydan bakacak ona. O ona atıyor, o ona atıyor. Yani kaldık biz ortada. Hani bu zorunlu tedavi nerede ya? Hani devlet nerede? Bana bir devlet kendini bir göstersin. Nerede bu devlet? Ben konuştum mu Yaşar konuştu diyorlar. Yok. Devletten bize hiçbir fayda yok. Yok arkadaşım. Ne dersen de devletten hiçbir fayda yok. Kaldık biz sokakta.